Siz de eğer buraya gelirseniz bu tarzda sorunlarla karşılaşabilirsiniz diye söylüyorum. Ne o abi? Give me a t-shirt, sweatshirt from here. Vermedim para, bekliyorum bakalım. Polis gelecek, ne olacak göreceğiz. Say hi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Chris, teşekkür.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Yeah.
Nasılsın?
Yeah. <laughs> Böyle bir hostele geldiydim. Dün tam burada yattım. Burada böyle ışığı var, prizi var. Burası da yatağım. Ama buradan çok memnun kalmadık. Biraz böyle küçük bir hostel. Evden bozmaya bir hostel yapmışlar. Ben de burada tanıştığım bir arkadaşımla beraber şimdi başka bir hostele doğru geçeceğim. Bakalım nasıl bir hostel olmuş olacak. Say hi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Are you ready to go? Okay. I'm also ready. Cheers. <laughs> Böyle hostelimizin küçük minnak bir mutfağı var. Burada böyle bir koridor. Evden bozmuşlar. Ama şimdi daha düzgün, daha geniş bir hostele gitmeyi planlıyoruz. Bakalım yolumuz açık olsun. Yolda da ufak tefek etrafı göstereceğim. Şehir içinde nasıl hareket edilirmiş onları da yavaş yavaş anlatmayı istiyorum size. Eğer Kazakistan'daysanız otobüse tavşan sokmak yasak. Şimdi otobüsümüzle yeni hostelimize doğru gelmek üzereyiz. Google diye bir uygulama var. Onu buraya bir yerlere koyacağım. Kazakistan'ın herhangi bir yerinden bir yerine gitmek istiyorsanız bu uygulamadan otobüs, metro, her ne varsa nereden kalktığını, nereden gittiğini bulabilirsiniz. Aşırı kullanışlı bir uygulama. Aynı zamanda Özbekistan, Kırgızistan gibi ülkelerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve o uygulama Yandex Go ile birlikte ortak çalışıyor. Oradan da taksi bulabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi bakalım yeni hostelimize doğru gidiyoruz. Yolumuz açık olsun.
Hı hı, no, no problem.
Da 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 da. <laughs> Biz otelimize yerleştik. Teleferiğe doğru gidiyoruz. Teleferikle beraber güzel bir manzara noktasına gideceğiz. Son günümü de son günümü de böyle değerlendirmek istiyorum. Ee, ve, <laughs> ve size çok küçük bir anıyı anlatmak istiyorum. Almatı'ya ilk geldiğimde siz de eğer buraya gelirseniz bu tarzda sorunlarla karşılaşabilirsiniz diye söylüyorum. Ve bu tip <laughs> bu tarz olayların daha önce yaşandığını duydum. Ee, <laughs> O da buradan çekiyor. Böyle bukta bakta kaldık yani. Ne yapsak bilemedik yani. <laughs> Ben Almatı'ya ilk geldiğimde otogarda bir sigara içmeye karar verdim ve orada içen bir sürü insan vardı. Ve sigara içtikten sonra da güvenlikçiler geldi. Güvenlikçiler dakikalar içerisinde hemen gelip işte bir polis arayacağız. Sen gel bakalım, burada polis, burada sigara içmek yasak dediler. Ve daha sonrasında beni içeriye çektiler. İçeriye çektiklerinde ise benden para istediler. Ve dediler ki işte polis geldiğinde elli bin isteyecek. Biz sana on bine hallederiz. Ben dedim abi beni salın, etmeyin, eylemeyin falan filan. Hemen burada bir videoyu duraklatacağım. Size beni götürdükleri yeri göstereceğim. Otogarın içerisinde bir polis durağı vardı. Polis yeri vardı ve polisler yoktu orada. Sen gel bakalım buraya. Burada biz seni bir bekletelim. Polisi çağırıyoruz, onlar gelecek dediler. Ben de tamam dedim. Almatı'ya geldim. Şimdi otogarda sigara içiyordum. Hemen güvenlikçi abi geldi. Dedi ki, çekti beni bir köşeye, on bin tenge verirsen salayım seni, yoksa polis çağıracağım, elli beş bin tenge ödeyeceksin dedi. Vermedim para, bekliyorum bakalım. Polis gelecek, ne olacak göreceğiz. Videolarda burada. Ve daha sonrasında beni benim yanıma defalarca kez gelip işte on yoksa beş ver, beş yoksa bir şeyler ver, en kötü çantandan bir tişört falan bir şeyler ver gibisinden böyle şeyler söylediler. Ve ben
Давай футболка либо спортивка от души для казахстанцев.
Ne o abi? Give me a t-shirt, sweatshirt from her. Abi vallahi yok. Kendi en sonunda biraz kontrolü kaybettim. Böyle sinirlendim artık, dedim ki bu yaptığınız yasal değil, ne polis geliyor ne bir şey. Çünkü aradan yarım saat geçtiydi. Biraz böyle YouTube şeyimi gösterdim. YouTube kanalımı gösterdim. Siz dedim burada ifşa edeceğim dedim. Göreceksiniz dedim. Afrika'da neler nelerle gördük. Ve bu güvenlikçilere de kendimi yedirtmek istemedim. Ve öyle olunca da bunlar böyle biraz geri adım attı. Ben de hemen topuğu verdim, kaçtım. Eğer sizin de başınıza böyle bir olay gelirse bilin ki sadece ve sadece para için yapacaklar. Yani bu tarz olayların yaşandığını duydum. Maalesef ki yaşanıyormuş. Aynı zamanda polis de zaman zaman yolsuzluk yapabiliyor. Ama bu başıma gelen yalnızca bir olay ve üç aylık Ortaasya gezimde ilk defa başıma böyle bir olay geldi. Bunun haricinde buradaki insanların gayet güzel ve özel ve misafirperver olduğunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Sadece başıma gelen bir olaydı. <laughs> Şimdi biz teleferiğe doğru gidiyoruz. Bakalım teleferiğe nereden çıkacağız ee, ve nasıl bir yerle karşılaşacağız. Hadi hep beraber görelim. Böyle güzel bir parktan geçip yolumuza devam edeceğiz. <laughs> Yeah, there are lots of people. Şimdi geldik teleferiğin, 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 teleferiğin. <laughs> I forget the Turkish. <laughs> Şimdi geldik teleferiğin girişine. Ee, önünde biraz sıra var ve bakalım birazdan sıra bitince kaç para olduğunu öğreneceğiz.
It's my Malaysian.
Yukarıya doğru yol alacağız. Hepsini bahsedeceğim size de. Say merhaba, at least.
Merhaba.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Yeah.
Nasılsın?
Yeah. <laughs> The city name?
Askırışım.
<laughs> Hırışım.
Hırışım. Hışırım.
Come on.
Aşkırışım.
Come on.
Eskişırım.
<laughs> No.
Eşirim.
Try one more time. Şehir.
Şehir.
And şehir in the end.
Ask, es, Eskişehir.
Yeah, cool. And one more?
Eskişehir. Aşkışehir.
No. Ak Ak Akşehir.
Akşehir. Akşehir.
Yeah, okay.
Şehir.
Give me high five.
Şehir.
Yeah. <laughs> Yeah.
Did I pass the exam for teaching?
<laughs> Şimdi böyle bir deskten hemen aldık biletimizi. üç bin beş yüze üç bin beş yüze denk geldi. Gondola. <laughs> Beklediğimden biraz daha pahalıymış ama biz şimdi gidiyoruz yukarıya doğru. Size merhaba diyoruz. Don't, don't, don't miss this. Come on. Be, be, be polite. I just afraid.
Да. Кстати, когда гроза была, она в молнию в кок тебе ударила.
Да ты что, а прям видео было?
Да. Да, она прям в вышку ударила это. Все будет, смотри, это крыша, мама. Вот это, это крыша. Как на крыше растет дерево? Крышевик. Мы сейчас будем смотреть на улице.
Böyle bir manzaramız var.
Тебе нравится? Мам, нельзя вставать.
А что не
Yükseldik.
Чтобы безопасности.
Yükseldikçe de manzara güzelleşiyor.
И не раскачивать кабину.
Ага.
The view is nice, right?
Yeah. And the music is nice.
Yeah, the music is also nice, yes.
Oh, we can, we can see what's, what's in the air.
Şehir komple yemyeşil. Ee, Almatı'nın bu huyunu çok sevdim.
<laughs> Almatı'nın sembollerinden biri olan bu televizyon kulesi de hemen gideceğimiz Köktepe'nin yan tarafında.
И колесо ой, что Она тут отдыхает.
Ve aşağısı da gerçekten böyle çok harika gözüküyor. Almatı'nın her bir köşesi gibi yeşil buralarda.
Посмотри на горячо там сторону, и она начинает ходить потихонечку, что ей тяжело. Смотри, какой замок, смотри. Сама
Manzaramız böyle.
Наверное,
Смотри, нет,
Bu aşağıda böyle evler var.
вверху.
Favelaya benziyor biraz. İnceden inceden.
А вон это, да,
Мы, кстати, знаешь что? Ехали с Соколиной фермы, тут ехали и над этой проезжали. Мы вот тут прям проезжали. Мы едем, да, вот так, смотрим вверх.
Thank you. İner inmez böyle bir konser alanı gördük. Hemen şurada da bir konser gerçekleşecek sanırım. Belki sound check alıyorlar. Ve burada da kocaman bir Burada da kocaman bir dönme dolap var gördüğünüz gibi. Hemen yan tarafında da ters ev var. You, you saw these houses?
Yeah, yeah.
<laughs> Yeah, let's go.
Do you want to live here?
No, <laughs> I will have dizzy <laughs> if I will live there. Hemen arka tarafta meşhur televizyon kulesi var. Eh, This name was Television Tower, right?
Yeah, I think
Okay. Ve burada da grubumuz sound check'ini yapıyor muhtemelen. De Köktepe'ye hoş geldiniz. Burada böyle zavallı tilkiler görüyorum. Komple çıkarmışlar. Eli, ayağı, her şeyi burada. İç organlarını temizlemişler. Gördüğünüz gibi kulaklığı, kulakları burada. Ayağı burada. Her şeyle burada.
so.
Evet, you see, like I, I don't really like it.
Yeah, yeah. I don't recommend <laughs> to kill animal for the fur.
Yeah. <laughs> For sure. For sure.
We already have so many synthetics <laughs> and stuff.
Yeah. Of course, of course. We can. Ve o gördüğünüz tilki kırk bin tengeye satıyorlar. O da yaklaşık doksan doksan beş dolar civarında. Bu hemen az önceki indiğimiz yerin arka tarafındayız. Şu taraftan inmiştik ve burada böyle bir yürüyüş yolu yapmışlar. Ve buralarda da böyle hediyelik eşyalar satıyorlar. Biz de gelip bunlara bakalım istedik. Selamünaleyküm.
It said that it's your stone. <laughs> Yes.
My stone?
The you see it?
Ah, ah, okay.
Yeah. And this is mine.
Okay.
So this is the day. You remember that guy, like after Soy, we talked about like Korean, Russian musician. Today is his birthday.
Ah, really?
Yeah, and they will be playing his songs. So today is a big day.
Okay. Okay.
Yeah, we're lucky.
<laughs> We, we, we very lucky.
<laughs>
Okay, I'm ready. Ah. Ah. I, I was okay, I think.
<laughs>
Is done?
Yeah, I think.
Ah.
<laughs> Do you feel well?
<laughs> Yeah, I feel well.
How many fingers?
I I did my best, but just maybe in a minute I, I fell down.
Uh,
It's not fair. <laughs> Just we're there for ten seconds. <laughs> Ben daha çok kaldım. on saniye falan durdu o. Ben bayağı bir durdum. Ben çok daha iyiyim. O daha kötüydü. Ben çok daha iyiyim, tamam mı? <laughs> Is it for kids or or what? <laughs> Şimdi ise bir tane böyle tırmanış duvarına geldik. Yukarıda gördüğünüz bir abi var. Tepeye kadar çıktı. Ama ben asıl şuradaki abi için meraklıyım. Sanırım şu sağ taraftaki bariyeri kullanacak. Bakalım yukarıya kadar çıkabilecek mi? Tıkandı kaldı orada. Ufaktan götüm götüm aşağı iniyor. <laughs>
the higher you get, the lonelier you becoming.
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
But he couldn't finish his way, I think. This guy. I trust him. You can do it.
Do it for all Kazakhstan.
<laughs>
No, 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 there is no.
Come on. Yeah. Yeah, good job.
Ah, his finger.
Keep it. Ah, man.
Hey.
Yeah, he's real spider. <laughs> Spider stuff.
Yeah. <laughs> Karşı taraflarda daha farklı böyle oyuncaklar, bir şeyler görüyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Быстро и медленно. Наконец-то можно отдохнуть.
Böyle güzel bir manzara noktasına geldik. Hep böyle şehri, dağları bu şehrin içinden izliyordum. Çünkü böyle şehir gördüğünüz gibi dağlarla çevrilmiş bir şehir ve biz de o dağların bir tanesindeyiz şu anda. Burada otopark var. Ve buradan şehri izlemek de gayet güzel ve eğlenceli. Geldiğim için kendime teşekkür ederim. Bakalım nasıl çalıyormuş Rus grupları. Let's see how, how is your Russian brothers are playing music.
I think they're Kazakhstan. <laughs> Still Kazakhstan.
Come on, you said that I know them and they are Russian.
I know that the original band.
Песня без слов, ночь без сна, все свое время, зима и весна. Каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток, каждому яблоку место у костра. Действовать будем мы. Дальше действовать будем мы. Дальше действовать будем мы. Дальше действовать будем мы.
Konser devam ediyor arkada ama ben hemen bir böyle bir gün batımına doğru gidiyorum ve çok harika gözüküyor. Size böyle ufaktan bir paylaşayım istedim. Bakalım nasıl, siz ne düşünüyorsunuz bu harika, muhteşem gün batımı hakkında.
Gitti bu. <laughs> Was looking for you? Ben bir tane daha manzara noktası bulduk. Şimdi orayı da size göstermek istiyorum. Çok güzel bir yol var karşınızda ve güneş battı ama hala manzara çok güzel.